Aynen. Gurbet yenge poz ver.
Ha, Sinan'dan başlıyoruz. Buradaki Sinan. Batuhan sana bak bir şey diyor.
<laughs> O nasıl bir tipti lan?
Sana bir şey diyor.
Evet annem.
Dur be. Kuzum, kuzum.
Gördün mü, duydun mu? Al gurbet. Al bizim haylaz. Pırıldak haylaz bu da. Ha. Dedesinin terini siliyor, kendi terini siliyor.
Siz. Badana diye.
İlayda.
Kaan.
Ahmet.
Benim.
Ay nasıl?
<laughs>
Şey çıktı.
Öptüm yavrum, hadi bay bay.
Hadi Allah'a emanet olun.